İyi günler. Bugün oso satış nokta com endüstriyel ürün satış sitesinden size yepyeni bir teknoloji sunacağız. Yepyeni bir teknoloji tanıtacağız. SONOLAV adlı cihazımız endüstriyel olarak e, tüketicilere dönük olarak üretilmiş bir e, pestisit, herbisit giderme cihazıdır. Şu gördüğünüz ürünü alıyoruz. Çantası da bu. Saklama çantamız da var. Şu şekilde. Şu gördüğümüz titreşim cihazını alıyoruz. Bir evyenin içerisine veya bir tencerenin içerisine koyuyoruz. Şu gördüğünüz şekilde. Ondan sonra buradan cihazımızın dakikaları var. Ona basıyoruz. Şu düğmeyi açalım. Evet. Gördüğünüz yine titreşimli bir ultrason yöntemiyle titreşen bir ürün. Şu anda pestisit değerlendirmemize bakıyoruz. Kaç olduğuna. Sıfır. Sıfır pestisit gösteriyor. Şimdi ürünümüzü sokalım. Üzümlerimizi yıkayalım bakalım. Burada birkaç dakika geçirmemiz gerekiyor. Evet, şu üzümleri yıkadık. Çıkartalım. Şu gürültü etmesin, sesini keselim. Ve pestisit miktarına bakalım. Evet, üç nokta yedi tehlikeli sınıra ulaşmış vaziyetteyiz. Yeşildi, şu anda sarıya geldi gördüğünüz gibi. Ee, oldukça pestisitleri temizlemiş gözüküyor, iyi gözüküyor. Şimdi başka bir ürünü yıkayalım, onu deneyelim. Gördüğünüz gibi suyu değiştirdik ve tekrar suya sokuyoruz cihazımızı. Bakalım, ölçümü görelim öncelikle. Sıfır. Evet, sıfır. Demek ki hiç pestisitsiz temiz suyumuz var burada. Şimdi domateslerimizi sokalım. Bakkaldan aldığımız yıkanmamış domatesler. Pestisit var mı, herbisit var mı, yok mu? Beraberce göreceğiz. Ultrasoniği de çalıştıralım. Evet, şimdi birkaç dakika yıkansın. Ondan sonra ölçümümüzü yapacağız. Evet, domatesleri çıkartıyoruz. Şunu kapatalım. Sonra ölçümümüzü yapalım. Şu domateslerimizi alalım. Bakalım yenir hale geldi mi domateslerimiz? Pestisitten kurtuldu mu? Onu bir görelim bakalım. Evet, pestisit ölçüm cihazımızı alalım bakalım. Bakalım ne kadar kirlilik. Oo, sarı iki nokta dokuz civarında üç P P M kirlilik, pestisit kirliliği görüyoruz. Demek ki ultrason bunu gayet güzel, SONOLAV bunu gayet güzel temizlemiş. Bunu anlıyoruz. Sipariş vermek için oso satış nokta com SONOLAV.